Yapılan aramalarda suç teşkil eden herhangi bir suç unsuruna rastlanmadı. Emniyet yetkilileri tarafından sadece bir teklif mektubu el konuldu. Makam odasında bir tane flash disk üzerinde ikinci yüzyılda muhtemelen Soma Kaymakamlığı tarafından belediye gönderilen e, bir flash disk vardı. Flash diskin içeriğini e, incelemek istedik. Mümkün olmadığını söylediler bu aşamada emniyet yetkilileri. De makam odasındaki bilgisayara el konuldu. Onun içeriğini de incelemek istedik. Bunda mümkün olmadığını söylediler. Kontrol edilmeden bunu zapta geçtik. Makam e, aracında da sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin hesap özeti olan bir e, banka dokümanı bulundu. Ve e, bunun belediye meclis üyelerinin aidatlarını ödeyip ödemediğine ilişkin bir akabinde bir eki vardı. Bunun dışında el konulan herhangi bir şey söz konusu değil. E, arama kararında e, incelediğimizde Aziz İhsan Aktaş, şimdi beyanı üzerine bu operasyonun başlatıldığı e, iddia rüşvet iddiası. Yani Adıyaman'la ilgili herhangi bir olumsuz ya da suç teşkil eden herhangi bir unsur söz konusu değildir.